YKS'ye son 155 gün gerçekten çok anlamlı bir süre. Bu süreyi çok iyi değerlendirdiğimizde hayallerimizdeki okula, fakülteye, üniversiteye, şehirdeki okula yerleşebiliriz. Dolayısıyla vazgeçmiyoruz, sıkı sıkıya çalışmaya devam ediyoruz. Günün sözüne baktığımızda Martin Luther King diyor ki, İlk adımınızı inançla atın. Yani başaracağınıza inanın. Bir kere siz inanmıyorsanız zaten başkası size yardım edemez. Tüm merdiveni görmek zorunda değilsiniz. Yeter ki siz ilk adımı atın. Bu gerçekten çok önemli bir şeydir. Mesela şöyle merdivenler var. Burada görüyorsunuz sonucunu. Buraya herkes adımını atar. Ha, burada bitiyormuş diye herkes başlar. Ama eğer hava sisliyse, merdivenlerin nerede bittiği gözükmüyorsa bu durumda herkes ya herhalde bu binlerce basamak var diye vazgeçer. Halbuki sizler vazgeçmeyeceksiniz. Neden? Çünkü merdivenin tamamını görmeseniz bile, sınav sonuçlarının tam istediğiniz gibi ne zaman olacağını bilmeseniz bile sıkı sıkıya çalışmaya, görevinizi, vazifenizi yapmaya ve tevekkül etmeye devam etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü sınav birazcık da psikoloji işi. Yani adeta ÖSYM gözlemliyor. Bu öğrenci gerçekten bir doktor, bir mühendis, bir öğretmen, bir avukat, bir yazılımcı olabilmek için veya fark etmez, istediğiniz mesleği bilmiyorum. Bunu olabilmek için ısrarcı mı yoksa morali bozulunca vaz mı geçiyor? Yani problemler karşısında, sıkıntılar karşısında olayı idare etme yeteneğinizle ölçüyorlar. Yani adeta izliyorlar. Aa bak sıkıldı, denemeden yanlış yaptı, bıraktı gibi düşünüyorlar. O zaman sizler de onlara en güzel tiyatronuzu oynayın. Çalışmaya devam edin, gayret gösterin, masanın başından kalkmayın. Yanlışlarınız sizi yıldırmasın. Daha çok çalışın, daha iyi çalışın ve hayallerinize kavuşun inşallah. Şimdi günün yorumuna baktığımızda Şeyma Nur Altay 179 beğeni almış, diyor ki: TYT henüz bitmedi. Eksik olduğum yerler var. Netlerim az, yani 50 altında deneme çözerek geliştirebilir miyim? Tabii ki geliştirebilirsin ama konu eksiklerini mutlaka tamamlaman gerekiyor. Matematikte ya da Türkçe'de ya da fizikte, kimyada, biyolojide, tarihte, coğrafyada bazı konular var ki gerçekten hızlı bir şekilde çalıştığında o konunun eksikliğini bitirebiliyorsun. Ama diyelim ki matematiğin bazı konuları var ki o konum eksik, bugün çalışayım da bunu bitireyim diyemezsin. Mutlaka onunla alakalı uzun bir süre, belki 2 hafta sorular çözüp iyice pekiştirmen gerekiyor. Dolayısıyla sayısal ya da eşit ağırlıkçı olduğunu söylemediğin için ya da sözelci ya da dilci olduğunu söylemediğin için genel konuşmak zorundayım Şeyma Nur. Ama şunu söylüyorum ki konu eksiğini mutlaka bil. Yani diyelim ki TYT denemesi çözdükten sonra analizlerine bak. Biz zaten Türkiye genel denememize sizlere denemenin analizini yaptık. Yani dedik ki arkadaşlar birinci soruyu yanlış yaptım değil. Rasyonel sayıları yanlış yaptım matematikte. İşte ikinci soruyu yanlış yaptım yani fizikte. Öyle değil. Günlük hayatta kaldırma kuvvetini yanlış yaptım. O zaman kaldırma kuvveti konusuyla alakalı eksiğini tamamlaman gerektiğini sana göstermeye çalıştık. Dolayısıyla bazı konular var ki bunu arkadaşlarına da konuşabilirsin. Videolarımızı izleyebilirsin. Başka kaynaklardan, başka yerlerden de destek alabilirsin. Diyeceksin ki ha ben 1, 2, 3, 4 tane eksiğim var. Şunu kapatabilirim, şunu kapatabilirim ama bu çok zor. Bu biraz zor bir konuymuş. O zaman ben bu iki eksiğimi ve şunu da iyi çalışıp kapatarak, bu üçüncü çalışmayacağım. Bu üçüncü önemli değil. Çünkü hepsini yapmak değil senin hedefin. Senin hedefin nedir? 50 altında deneme netlerin yani 50 altında deneme çözerek geliştirmek. O zaman deneme çözerek 120 nete değil de 100 nete, 80 nete, 90 nete ulaşmak istiyorsan bu durumda yapman gereken şey şu. Bazı konuları devre dışı bırakıp bazı konuları sıkı sıkıya çalışıp bunları sağlama almak.
Ne sıklıkla deneme çözmeliyim demişsin. Güzel bir soru. Bu konu eksiğini tamamladıktan sonra haftada bir deneme çözebilirsin. TYT için genel deneme olsun, branş denemesi olsun. Branş denemesi çözmek de çok avantajlı. Süre hesaplaması yapabilirsin. Konu eksiğim olmasına rağmen ne sıklıkla çözmeliyim? Konu eksiğin olmasına rağmen eğer elinde deneme varsa haftada bir tane deneme çözmek senin için avantajlıdır. Niye? Hem eski konuların sağlama alınmış olur, eksiklerin varsa görmüş olursun. Çünkü bir konuyla alakalı diyelim ki gelebilecek 10 çeşit soru var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çeşit soru var. Sen konuyu öğrenirken birinci çeşidi görüyorsun. Pekiştiriyorsun ikinci çeşit, üçüncü çeşit, dördüncü çeşit, beşinci çeşit. Artık o konuyla alakalı soru geldiği zaman diyorsun ki ben herhalde yaparım diyorsun. Denemenin bir tanesine giriyorsun, altıncı çeşidi gördüğün için yapmış oluyorsun. Ama daha görmediğin 7, 8, 9, 10 tane soru tipinden 4 tanesi eksik. Eğer sınavda Allah muhafaza 7, 8, 9, 10'dan biri gelirse %60 soruyu doğru yapacaksın ama 7, 8, 9, 10'dan biri gelirse riskli. O zaman arada bir deneme çözerek bunları da yani çok iyi bildiğin konuları da kapatmak senin için avantaj sağlayabilir. Ama çok fazla konu eksiğin varsa bunu haftada birden daha uzun sürelerle çözebilirsin. Çıkmış soruları ne zaman çözmeye başlamalıyım? Hemen çözmeye başlamalısın. Çünkü çıkmış soruların şöyle bir avantajı var. Nasıl sorulduğunu görmüş oluyorsun. Yani diyelim ki örnek veriyorum fizikte ya da tarihte bir konuyu öğrendin. Tamam, X diye bir konu öğrendin. Bu konuyla alakalı ÖSYM nasıl sormuş bilmek var. Onu bilmeden gidip alakası zor zor sorular çözüp sonra da aa ÖSYM böyle soruyormuş ya, bu kadar da zor sormuyormuş veya bu kadar da kolay sormuyormuş demek var. Ya kardeşim önce ÖSYM nasıl sorduğunu görsene. Sana sınav hazırlayan adam bununla alakalı onlarca belki paragraf konusu için mesela yüzlerce soru sormuş. O zaman sen onları bitirmeden niye herhangi bir kaynağın bu böyle çıkmış soru. 2020'yi belki sonra çözebilirsin. 2019'u belki sonra çözebilirsin. Ama bence ben senin yerinde olsam, ben sizin yerinizde olsam ben öyle yapmıştım. Önce konuyu öğreniyordum. Sonra o konuyla alakalı çıkmış soruları çözüyordum ve diyordum ki ha bu konudan böyle soru geliyor. O zaman buna benzer soru gelmezse, çözemezsem, buna benzer bir soru görmezsem kaynakta o kaynağın da puanını vereyim diyordum. Biz o yüzden sorularımızda, kitaplarımızda hep çıkmış sorulara benzer yapmaya çalışıyoruz. Biraz üstünü yapsak bile diyorum ki evet buna benzer gelecek deyip öğrencileri de kendimize motive ediyoruz. Dolayısıyla çıkmış sorular senin en büyük yol göstericin. 5 ay kala mesela edebiyat çalışıyorsun diyelim ki. Edebiyatta Yakup Kadri'nin ayakkabı numarasını sormadıklarını anlaman lazım. Kitapların özetini sorduğunu anlaman lazım ki. Ha her sene Yakup Kadri'nin sorulduğunu anlaman lazım ki o hep Yakup Kadri soruluyormuş. O zaman milli edebiyata çalışırken Yakup Kadri'nin üzerinden bir daha dikkatli bir şekilde ders çalışman gerekebilir. Hatta konuyu öğrenmeden önce bile şöyle çıkmış sorulara bir göz gezdirilebilir. 5 ay kala netim 30 net kadar artar mı? Artar. Sıkı bir çalışmayla bu dediklerimizi yaparsan, inadına inadına çalışırsan artar. 5 ay içinde mutlaka yapmam gerekenler nelerdir? Birincisi 5 ay içinde mutlaka yapman gereken sınavda karşına çıkacak olan bilgileri şimdiden duvarlarına as. İkincisi mutlaka çok verimli bir şekilde çalış. Dinlendiğin sürede fazla olsun, çalıştığın sürede fazla olsun. Yani artık okula gitmediğimiz için, okullar kapalı olduğu için, eğer mezunsan zaten okul yok, kurslara gitmediğimiz için yolda kaybettiğimiz 2-3 saati, kantinde kaybettiğimiz 1 saati, 3 saatinin 2 saatini Çalışmaya bir saatini de dinlenmeye adayabiliriz. Dolayısıyla günde bir saat daha fazla dinlenme hakkınız var. Hayırlı olsun. Ama günde 2 saatte daha fazla çalışma sorumluluğunuz var. Çünkü burada kaybettiğiniz zaman artık sizde. Dolayısıyla ben pandemi döneminde sınav hazırlanan öğrencileri biraz daha avantajlı görüyorum. Daha çok çalışıp daha yüksek netlere ulaşabilirler. Hepsi TYT üzerinden demiş. Şeyma Nur Altay'a başarılar diliyoruz. Günün Üniversitesi Eskişehir Anadolu Üniversitesi Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri. Niye? Çünkü çok kalabalık. Eskişehir bir üniversite kenti. Yani pandemiden dolayı şu anda kapalı bile olsa ileride açılacak. Açıldığı zaman gideceksiniz Eskişehir'e, göreceksiniz. Yok böyle bir ortam diyeceksiniz. Gerçekten tam bir üniversite kenti. Esnaf bile artık böyle finallere çalışıyor. Günün kaynağına baktığımızda TYT Paradoks Paragraf, çeldirici üst düzey paragraf denemeleri gerçekten son derece titiz bir şekilde ÖSYM sorularının seviyesinin zorlandığı, ÖSYM sorularının bir tık üstüne çıkıldığı ve artık paragrafta benim üstüme yok diyen öğrencilerin mutlaka çözmesi gereken bir paragraf kitabı. Eğer bunun öncesinde paragrafik ve paragrafiksiz çözmediyseniz birazcık zor gelebilir. Ama çözdüyseniz mutlaka bu kitabı da çözmenizi istiyoruz. Hepsi son derece kaliteli, özel hazırlandı. Karekod çözümleri de hazırlandı. Burada çözümlerini dikkatli dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sınavlar hazırlık sürecinde Tonguç Kampüsü olarak sizlerin yanınızdayız. Uzaktan eğitimde de sizleri yakından takip ediyoruz. Sizleri üniversiteli yapana kadar buradayız arkadaşlar. İnşallah hadi bakalım, görüşmek üzere.